Saygıdeğer dostlar, sevgili takipçiler, merhabalar. Bugün Fransa'da, daha doğrusu yarın Fransa'da seçimler var. Yerel seçimler, yani bölgesel ve yerel adlandırılıyor. İl seçimleri, il derken kantonal. Yani bir yerde aslında yarınki Fransa'daki seçimler karşılığı e, Türkiye'de ne yazık ki yok. Yani Türkiye idari sisteminde o yok. Yani bölgesel bir yapı yok. Bir de kantonal dediğimiz eskiden var olan nahiye e, dediğimiz nahiye olarak adlandırdığımız sistem yok. Ne yapılıyor seçim? E, e, öncelikle il bazında kantonal dediğimiz nahiye seçimleri var. E, yani Türkçesi eskiden nahiye müdürleri atama yoluyla yapılıyor. Öyle düşünelim ki burada da nahiye müdürleri seçimleri yapılıyor. Ve e, yöneticileri, yani muhtarlığın bir üstü. E, bunun yanında bir de Fransa'da e, toparladılar bu son sistemlere göre on üç bölgeye ayırdılar. Aşırı deniz aşırı bölgeler hariç Fransa genelinde on üç bölgeye ayırdılar. Ve o bölgenin e, yöneticileri, meclis üyeleri ve e, başkanları seçiliyor. Önemli seçimler. Bu seçimler neden önemli biz Türkler için? Bizlerin burada e, siyasi alanda, yani siyasilere e, de dikkatini çekecek bir şekilde oy kullanmamız gerekiyor. E, eğer eğer e, seçimlerde e, istediğimiz gibi oy kullanamazsak, daha doğrusu sandıklarda adımız olmazsa, o zaman e, ne oluyor? Sizin bulunduğunuz ülkelerdeki varlığınız yok oluyor. E, orada var olan Türk isimleri e, yeteri kadar e, ilgisiz kalıyor. Ancak bizim karşımızda hani bir insan bir önce kendini düşünür, çevresini düşünür, milletini düşünür ve devletini düşünür. Şimdi bizler devletimizi düşünmemiz gerekiyorsa, hani şimdi bakıyorum Fransa'da yaşadığı halde Fransa siyasetinden bir haber olanlar ne yazık ki Türkiye'de adeta trollük yaparcasına Türkiye'nin bugün bile E, siyasetinde at oynatıyor. Aklı sıra sosyal medyada e, trollük yapıyor. Ama FRANSA'DA yaşıyor. Ya kardeşim, yarın öylesine e, önemli bir e, seçim var ki bizim için çok önemli. Neden önemli şimdi anlatacağım. E, sen oraya odaklanman gerekiyor. Sosyal medyada en azından takipçilerin ve çevrendeki insanları etkileyebilmek için Fransa'daki yarınki seçimleri anlatman gerekiyor. Paylaşman gerekiyor. Öğrenmen gerekiyor. Ama çoğu bilmiyor kantonal nedir, yarın kime ne oy vereceğini onu da bilmez. Ezbere gidecek. Babam ezbere de git, gene git. Hiç olmasa orada Türklerin adları o listelerde olsun. Bunun için önemlidir. Çünkü bakınız Fransa'da e, yaklaşık dört yüz elli bin Ermeni asıllı yaşıyor. Bizim Türklerin sayısı da bir milyona yakın. yedi yüz bini geçkin. Şimdi biz daha çoğunlukta olmamıza rağmen zaman zaman Fransa yönetimini bile etkileyecek e, tarzda e, Frans, e, Ermeniler Fransa e, yönetimini etkileyecek tarzda etkin bir şekilde rol oynuyorlar. Neden mi? Bakınız paylaştım sayfamda. E, bunlar blok oy kullanırlar. Kendilerini güçlü göstermek için bulundukları yerlerde örgüt, iyi bir örgütlüdüler. Aslında bakarsan birbirlerine bizden daha da düşmandırlar içlerinde. Fakat bu tür durumlarda o kadar kendilerine bağlıdırlar ki, yani birisi bir şey gönderir, dernekleri, yöneticileri bir karar alırlar. Bir bakmışsın ki herkes o kararı uygular. Yani der ki yarın şu adaya oy vereceğiz. Herkes gider o adaya oy verir. O alınan kararlar, orada çıkan Ermenilerin e, ki birçoğunun adı da yine biz Türkler adımızı saklamışız. Ermeniler burada adını Fransızlaştırmış. Yani oradaki insanlar listeye baktıkları zaman onların adı bu Fransız mıydır, Ermeni midir bilemezler. Ancak onlar kendilerini ifşa ediyorlar. Diyorlar ki kardeşim bakın bizim burada bu kadar oyumuz var. Aha isim isim veriyor, liste oluşturuyorlar, S T K'ları çok çalışıyorlar. Bizim S T K'lar uyuyor. Fransa'daki S T K'lar Türkiye seçimleri olduğu zaman birbirlerini kırarlar, birbirlerimizi yeriz. Ama burada hakkımız olan, e, gerçekten buralarda yaşadığımız için e, buradaki hakkımızı alabilmek için öncelikle ardından gidip ülkemizi, yani buradaki yabancı ülkelerde kendi ülkemize faydamız olabilecek bir şekilde hareket etmemiz lazımken ne yazık ki bunu yapamıyorlar. Yapamıyoruz, beceremiyoruz.
Bunun için işte bu canlı yayınları yapmaya çalışıyoruz ki, sosyal medyada paylaşımlar yapıyoruz ki etkili olalım. İnsanların biraz e, geleceğe dönük bir düşünsünler, bir baksınlar, bir ne yaptıklarını görsünler. Bu manada çok önemli bu e, yayınlar. E, ben e, bu şekilde bir hatırlatma yapıyorum. Yarın yine inşallah e, açıklarız, insanlarımızı harekete geçiririz. E, bu arada neredeyim? Şu anda bahçedeyim. Şurayı böyle bir göstereyim. Yani <clears throat> ya burası şu anda bulunduğumuz yer denize sıfır. Yani rakım sıfır. Atlantik Okyanusu burnumuzun dibinde. Hemen biraz geçiyorsun. Nehir, nehir var şurada. Hemen sıfır. Yani rakımın sıfır olduğu yerde bu sene böyle hanım getirdi. Çok da becerdiği gibi işte e, hani her işi beceren ekmekçi ekmekçiye pişireceksin da. Getirdi buraya domates ekti, salatalık ekti yan tarafa. Şimdi ne zaman bu domatesleri, şu gördüğünüz domatesleri ne zaman ekti biliyor musunuz? Nisan'ın ortalarında. Bakın Nisan'ın ortalarında ekilen domates hala meyvesini vermedi. Şöyle bir çevireyim de buradan e, şöyle daha iyi gösterelim. Bakınız hala yeşil duruyor, görüyor musunuz? Yani domatesler yeşil görüyor. Niye? Bir kere beceremedik. İç içe yani yakın e, bir şekilde şey yaptı. Aha burada soğan karığım buradadır. Hep oturur burada. Randevum falan olmadığı zaman bu soğan karığımda ancak bunlar kaldı işte. Bu, bu işe yaradı. Ve şöyle gelelim. Domatesleri görüyorsunuz. Bir şey söyleyeceğim de onun için bunu gösteriyorum. Bakın. Biraz da Ahıska'ya, her konuda Ahıska'ya gideceğiz de burada da gidelim. Aha. Bir tane salatalık. Bir tane bu, o da tam olmamış aşağıda. Biraz daha olgunlaşması gerekiyor. Vallahi bakınız. Aha Nisan ortaları bugün yirmi altı e, bugün ayın yirmi altısı yani yirmi altı Haziran'da ancak bunları verdiler. Şimdi diyorum ki rakım sıfırda olan bir yerde bir şey ekiyorsun, meyvesini zor alıyorsun. Yani bunlar tabii biraz doğal. Yani doğal derken e, şey e, ne diyoruz e, yani öyle e, eko mu diyoruz ya, unuttuk. Baksanıza şeylerde, adlarda. Neyse doğal yetişiyor. Yani yetiştirdiğimiz e, tamamen doğal. Ama dedim ya biraz da Ahıska'ya gidelim. Biz her konuda muhakkak Ahıska'ya bir uğrarız. Ahıska'da Aba Müslim Arifov. Aba Müslim Bey güzel bir canlı yayın yapmış.
Bundan bir ay öncesine Ahıska'da bu sebzeleri yetiştirmişti adam. Ve pazara çıkacak hale getirmişti. Yani düşünebiliyor musunuz? <laughs> Ahıska'da meyve, sebze buradan çok daha iyi yetişiyor. Daha erken yetişiyor. Ha burada da erken yetiştirenler var da hani biz dedim ya doğal e, ekelim, böyle doğal ektik, doğal yetiştirelim istedik. Bir tek dediğim gibi şurada gördüğünüz soğandan karık bir soğan ekmiştik hanım. O karıktan faydalandık. O kadar. Yani bunu da böyle vurgulamış olalım. Hani bazıları derler ki ya Ahıska'da ne var? Poskov'da ne var? Oralar dağ, taş. Ora baba, ben de bunu açıklamaya çalışıyorum. Ahıska'da kavun, karpuz yetişiyordu eskiden. Niye? Çünkü eskiden insanlarımız toprağa işlemesini biliyordu. Bugün ise hepimiz hanım olduk, bey olduk. Toprağa, halbuki toprakla e, haşır neşir olmamız lazım. Bakın şimdi ben biraz sonra buraları biçeceğim, biraz şey yapacağım. İnsanın bu tür şeylere ihtiyacı var. E, yani sanayileşmiş bir toplumun ne yazık ki getirdiği dezavantajlar, e, Türkiye gibi, e, Gürcistan gibi, yani e, Ahıskalı Posof'a e, vurgu yaparak bu ülkelerin adlarını söylüyorum. Buralarda tarım ve hayvancılık çok ileri e, noktalarda olması gerekirken ve orada bizler bundan faydalanmamız gerekirken ne yazık ki sürgünler de biraz tabii siyasi o yönetimler oranında onun etkisiyle hepimiz paramparça darmadağın olmuşuz dünyanın değişik ülkelerine. Ee, tekrar Fransa'daki seçimlerden Ahıska'ya, Posof'a gittik. Geri dönüp tekrar Fransa'ya geliyorum. Türkiye siyasetiyle uğraşan insanlara tekrar şunu vurgulamak istiyorum. Bırakın Türkiye siyasetini, bırakın trollük yapmayı. Size ihtiyaç yoktur. Fransa'da yaşayanlara söylüyorum, Avrupa'da yaşayanlara söylüyorum. O an Türkiye'de zaten senden çok çok iyi yapanlar var. Sen burada bir şeyler yap ki ülkene faydan olsun. Eğer bir insanın ülkesine, kendisine faydası yoksa, çevresine faydası yoksa, yaşadığı yerde uyum sağlayamamış ise, uyumsuz kalmış, böyle içine kapalı bir hayat yaşıyorsa, bunun ne kendisine faydası olur, ne ailesine faydası olur, ne çevresine, ne milletine, ne de devletine faydası olur. Boş kuru kalabalık etmekten başka bir şeye de yaramaz. Ne yazık ki şu anda biz, şu anda diyorum, biz o durumdayız. Özellikle Fransa'da ve Avrupa'daki e, Türklerden bahsediyorum. Şimdi ben Avrupa'daki e, vatandaşlarıma sesleniyorum.
Avrupa'da diyorum, Fransa'daki vatandaşlarıma sesleniyorum. Yarın Fransa'da e, nahiye seçimleri, Türkçe olarak söylüyorum, kantonal, e, departman e, tarz dediğimiz il bazında yapılan seçimler var. Bir de e, regional dediğimiz bölgesel seçimler var. Ve bu seçimlerin ikinci turunda gidip oy kullandığımız zaman etkili olacağız. Neden mi? Çünkü Fransızlar sandığa gitmiyor. Bakınız, geçen e, hafta pazar günü yapılan ilk turda sandığa gidenlerin yüzdesi yüzde yirmi sekiz. Yani düşünün ki yüzde altmış sekiz insan yani sandığa gitmemiş, özellikle gençler gitmiyor, oy kullanmıyorlar. Şimdi böyle bir ortamda senin blok olarak gidip kullanacağın oylar ya da bir tane bile oyun kıymet kazanıyor. Onun için çok önemli. Onu anlatmaya çalışıyorum. Yarın işine giderken git. Oy bir oydur ya, onu kullan, öyle git. Onun için tekrar bu e, çevrenizde tanıdığınız, bildiğiniz kimler varsa Fransa'da oy kullanması gerekiyor, e, gerekenlere lütfen böyle bir e, motive edin. Onlar uyumasınlar. Havalar biraz güzel, e, böyle geçip yarın bulutlanıyor, bulutlar geliyor. Dün bugün felaket güzel bir hava vardı. Acaba e, yağmur yağmaz. Gerçi çok da sıcak yani e, denizde yakın ya, millet kalkıyor denize kaçıyor. Kaçmayın denizlere. Ya da denize gitmeden önce sabah açılıyor zaten. Sen evle de ancak kalkıyorsun, denize gideceksin. Gitmeden önce git oyun kullan, ele git ya, orada adın olsun da bunları yapalım. Ben bu yayını bu vesileyle açmıştım. Önemli çünkü yarın da bununla alakalı bazı e, yayınımız olabilir, paylaşımlarımız olabilir. Amacımız insanlarımızı motive etmek. Hepinize her nerede yaşıyor. Önce kendinize, milletinize, devletinize, çevrenize, ailenize faydanız oluyorsa hepinize selam, saygılar gönderiyorum. Hoşça kalın, dostça kalın değerli dostlar.